Ki bir istisnası Yurt Partisi. Geçen programda Sayın Tantan da hatırlarsanız Batum'un özel durumu, özelliğini, gerekçesini anlatırken buradaki dinsel ve kültürel özelliklerinin korunması gerektiği, maalesef bunların aşındırıldığını ciddi bir uyarı yaparak Türk kamuoyuna ve dünyaya duyurdu.
Evet.
Batum meselesinden sonra güneyinde sınırımız boyunca uzanan Ahıska bölgesi geliyor. Buradaki haritada da 5 tane Ahıska'nın ilçesi Batum'dan itibaren Ermenistan sınırına kadar 5 ilçe uzanıyor.
Tekrar tutabilirseniz.
İşte arkadaşlar daha iyi bilecekler. Adıgön, işte Ahıska, Aspinza, Ahalkelek, Baklanov son ilçede o. Ermenistan sınırına kadar bu ilçeler boylu boyunca uzanıyor. Ve burada da Müslüman kimliğiyle ve Türk kimliğiyle Ahıskalılar yaşamaktaydı. Bunun devamında da Ermenistan sınırı boyunca kuzeyinde Borçalı bölgesi yer almakta.
Evet.
Yani Gürcistan'ın güneyini boydan boya bir Müslüman kimliği olan ve Türk kimliği ön plana çıkan bir koridor vardı. Bunun stratejik önemini hisseden o zamanki Sovyet yönetimi buraya karşı önlem aldılar. Ne yaptılar? Acara'dan Sovyet döneminde bile Türkçe çıkan salnameler vardı. İştirak isimli Sovyet ideolojisine yan ama Türkçe yayınlanan gazeteler vardı. Bunlar kaldırıldı. Türkçe oradan tasfiye edildi. Ahıska bölgesinde bu olay, sürgün olayı gerçekleştirildi. Borçalı bölgesinde de herhangi bir özellik verilmeyerek bu koridordaki Türk unsuru ve Müslüman unsuru tasfiye edildi. Türkiye'ye yakın olduğu düşünüldü ve Türkiye ile beraber olabileceği varsayıldığı için. Bu stratejik önem bugün azalmamıştır, artmıştır. Birçok nedenden ötürü artmıştır. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra biliyorsunuz yeni Türk Cumhuriyetleri ortaya çıktı. Ve bunlarla Türkiye arasında herhangi bir bağlantı, fiziksel bağlantı yok. Çünkü Sovyet yapılanmasında Ermenistan, Azerbaycan'ın Nahçıvan bölgesiyle ana bölge arasında bir Zengezur koridoru var bildiğiniz gibi. Bu yüzden Türkiye'den bu cumhuriyetler üzerinden Azerbaycan'a, Kafkasya bölgesine ve Türkistan'a geçiş mümkün olmuyor. Tek koridor şu anda geçerli olan Güney Gürcistan üzerinden olan koridor ve nitekim yapılan enerji koridorları ve ulaşım koridorları buradan geçmekte. Şu anda faal olarak işleyen koridorlar buradan geçmekte. Bakü-Tiflis-Ceyhan hattı devreye girdi. Buradan geçiyor, Ahıska tarafından geçiyor, Azerbaycan'dan gelip. Bakü-Tiflis-Erzurum doğalgaz hattı da buradan geçiyor. Ulaşım koridorları, karayolları ki ben Temmuz ayında bir ziyaret yapmıştım 3 günlük. Değerli arkadaşım Aydın Altınöz'le beraber evet. Gürcistan'ın hemen hemen mümkün olan her yerine girmeye çalıştık ve sade bir vatandaş olarak işte mikrobas diyorlar, minibüslerle şehirlerdeki yaşamı halkın içinde dolaşarak tetkik ettik. Ve orada da gördük ki burada ulaşım koridorları büyük ölçüde bu bölgeden geçiyor. Şimdi yeni yapılan demiryolu hattı. Kars, Ahalkelek, Tiflis demiryolu hattı da bu yine bu bölgeden geçiyor. Yani Türkiye'yi Kafkasya'ya ve Orta Asya'ya açan stratejik koridor bu. Bu koridor çok büyük önem taşıdı bu boru hatlarından sonra. Şimdi bu boru hatlarının uzatılması Trans-Hazar bağlantısı denilen bağlantıyla, yani Hazar Denizi üzerinden Kazakistan petrolüne ve daha güneyde Türkmen doğalgazına bağlantı kurulması ve bu koridor üzerinden, enerji koridorları üzerinden Türkiye'ye, Türkiye'den de Avrupa ülkelerine aktarılması söz konusu.
Yani enerji güvenliği açısından çok önemli diyorsunuz bu konuda.
Son derece önemli ve Avrupa'nın geleceği, enerji güvenliği tamamen buraya bağlı, tek Rusya'ya bağımlılıktan kurtulması ve uluslararası Amerikan stratejisi de bu bölgede enerji koridorlarının ve kaynaklarının kontrolü Hazar Havzası üzerine konsantre oluyor.
Evet. Evet.
Sonuç olarak bu bölge üzerinde yoğun bir rekabet ve çatışma şeyi var.
Evet.
Gürcistan'daki istikrarsızlıkların kaynağı da büyük ölçüde bu uluslararası rekabet ve hatta Ahıskalı kardeşlerimizin zaman zaman belki farklı yaklaşımlarına yansıyan neden de bu uluslararası güç odaklarının Gürcistan ve enerji kaynak ve koridorlar üzerindeki rekabetlerinde ağırlık koyma çabalarının tesirleri de olabilir.
Evet.
Amerikalıların 14 bin Ahıskalı'yı kabul etmesi, belki birkaç bin kişi daha gidecek. Bunun arkasında da aynı neden var ve bu rekabet devam ediyor. Bu rekabet ortamı içinde Türkiye ve Ahıskalı kardeşlerimiz çok derece bilinçli hareket etmekte ve etmeleri gerekmekte ve mümkün olduğu kadar dönüşü güvenceye alan istikrarlı bir yapının korunmasına büyük özen göstermekte.
Evet. Gürcistan Büyükelçisi de buradaki programımızda Ahıska Türklerinin dönüşüyle ilgili olarak güvence zaten verdiklerini ve güven sorununda herhangi bir endişe taşımadıklarını net bir şekilde burada belirtti.
Sanıyorum bu konudaki tedbirlere döneceğiz.
Gürcistan devleti olarak
Ama sorun sadece Gürcistan değil Seyfettin Bey. Sorun uluslararası rekabet var.
tabii o güç mücadelesi bağlamında tabii.
Amerikalıların bölgeye yerleşmesi, Rusların Gürcistan'ı kontrol etme, hatta kendilerine bağlı gerekirse parçalama gibi stratejileri söz konusu. İkide bir darbeler oluyor, çatışmalar oluyor. Bu ortamda istikrarın bozulması dönüş açısından da riskli.
Biz burada Türkiye-Gürcistan ilişkileri açısından da sizden bir değerlendirme alacağız.
Orada önerilerimizi tekrar söylemek imkanı olacak.
Kırgızistan'daki temsilci arkadaşımıza bağlanacağız. Ardından da özellikle bu enerji güvenliği bağlamında Cavahetiya Ermenileri ve boru hatları bağlamında Peace and Conflict Resolution Center Bakü'deki başkanı Elhan Mehdiyev'le hemen ardından bir telefon görüşmemiz olacak.